Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mod Minecraft'ın 3. bölümünü oynuyoruz. Çok klasik başlangıç. Madenlerim hemen bir iki biraz daha durup çıktım. Yani pek madende çok bir şey bulamadık. Kömürümüz iyi. Altın açısından birazcık kötüyüz. Demirimiz yani iyi. Ta taşlarımızın hepsini çıkış için kullandım. Neredeyse bitti, neredeyse hepsi. Bir dakika, oyunda bir şey oldu. Kasmaya başladı. Bu arada bir adventure map yaptırıyorum daha doğrusu. Onu oynayacağım. Evet, tamam. Buraya hemen bir tane daha demirler ısınsın burada. 6, 7, 8. Burada diğer demirler. Bunu zaten direkt koysak ne olur, koymasak ne olur. Birazcık odun kazalım şimdi. Baltamız da bitmiş. Taşımız var mı? Var. Bir tane balta yapalım. Tamam. Seni kaç zamandır keseceğim diye bekliyorum ama. Kesmiyorum. Kesmiyorum lan. Bu kadar canım varmış zaten. <laughs> Çık git lan evimin önünden. Dayak yiyecek ya. Bu. Yup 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 di da di ding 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 ding. 50 FPS'ye düştü. Ben 80 FPS oynuyordum ama video çekiyorum ya. <laughs> Oh. Oh my god ya. 4 bolt 8. Hemen bir alt kat yapalım.
Hemen de bir kürek yapalım. Böyle olmaz bu iş. Uf be. Küreğimiz varmış ya. Boş ver. Daha içeriği kazacağız zaten. Bunları bir şut döşeyelim. Şunlardan yapalım. Artistik dursun. Artistik dursun. Ha doğru. Mantıklıymış bu oyun. Ben de diyorum ne kadar mallık lan bu oyun. Minecraft'ı kötüleyen insan. <laughs> Amına. Oha, bu kadar kaldık burada. Nasıl girdik, nasıl çıkacağız? Hop. Buraların her yerini tahtayla döşeyeceğiz bu arada. Bayağı zor olacak. Buraya chest odası veya başka bir şey yapacağız. Bir kere de canavarlardan evimizde bir şey doğarsa korunma yeri yaparız. Aa, bir tanesini yaptık bile. Dındırı. Çok büyük bir başarı. Makam 2, makam 2. Kazalım kazalım da fazla kazalım daha fazla daha fazla. Yani buraya bayağı büyüttük. Burası alt kat. Buraya kazdığımız kadar oraya kadar da kazacağız. Tamam, bitti. Tamam, bu kadar kazacağız. Bu kadar daha genişleteceğiz burayı. Bayağı daha uzun, bayağı daha çok fazla. Burayı yapmakla kim uğraşır diyenler. Burayı yapmakla kim uğraşır hakikaten. Ama bir çatı alt kata da ihtiyacımız var. Ta yeri bir gıdım büyütelim çünkü iki katlı hiçbir şey olmaz. Şimdilik yaparız. 5. bölümlere doğru yerlerini değiştiririz sanırım. Veya bir dahaki bölümde değiştirilmiş olarak gelelim. Çünkü pek ne yapacağız ki? Bir kere düşürdük. Şuraya yapalım.
Tamam, böyle mi olacak? Evet. Giriyoruz ve çıkıyoruz. Ne kadar akıllıca. Uf, fışkırıyor. Ben koymayalım. Değişik değişik olmaz. Şimdi farkına varıyorum. İlk Minecraft oynadığımda her şeyi ilk bir kez bildiğim için, her şeyin zor olarak bulunduğu için bir madene girdikten sonra of be torçlarım kaldı derdim. Nasıl alacağız onları der demez. Sonra bir yere gitmiştim o madene. Sonra bir iki creeper, üç creeper gelmişti bana. Sıçmıştı. Patlamıştım sonra bir daha ben ne yapıyorum lan dedim. Öyle oldu. Birazcık saçma oldu. Ulan mallık yapmışım ben ya. Burayı değiştirip bitirelim. Yok, bitirmeyelim hemen. Biraz uzun olsun ya. Zaten kaç gündür kanala video atmıyoruz sonuçta. Birazcık da atalım İstiyorum yani. Biraz da olsa atalım. Hadi bismillah. Ha, bu da mı bitti ya? O kadar kazdık mı biz? Bitirdin mi? Bitirmiş. Aa, geri koyamıyoruz. Ne kadar küçük. Demir kürek dayanır galiba dedi. Uf. Uf, çok sıktı ya. Kaç tane diamond? 12 tane diamond yapmışız. Haberim bile yok. Şimdi aklımda olan şey Nether'a mı gidelim? Yoksa enchant mı yapalım? Bence Nether'a gidelim. Enchant'ı ne yapacağız bir kere? Önce biraz bayağı bir level biriktirelim. Sonra enchant işini hallederiz. O zamana kadar da iki tane daha diamond buluruz herhalde.
Crafting var. Yaşasın. İnat. Buraya koyuyorum. Ben ne yapacaktım? Ne? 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 Büyük bir oda yapmadık. Yapamadık. Diğerleri 2 saat değiştir. 3 saat. Tadilat işimize bir dahaki bölüm devam etmeyiz. Şimdi uyuyalım. Ve checkpoint'imiz burada olsun. Checkpoint. Böyle koyulmuyor değil mi? Açmak istemiyorum ki. Birazcık odun kazanalım. Bunlardan. Oh, you got the number. Aslında benim düşündüğüm her eşyaya ayrı bir chest mi yapsak? Böyle daha kolay bulma şansımız olur da ben öyle düşünüyorum. Zaten modsuz oynuyoruz. En güzel şeyleri yapmaya çalışalım. En iyisi yani. Niye Peaceful'da oynuyorum ben sabahtan beri ya? Ben de diyorum ben niye hiç acıkmıyorum lan? Ayıp etmişiz ya. Şu yerleri değiştirelim. Bir günde ne yaptık biz de ya? Adamlar daha 4 gün madende duruyor. Biz daha bir gün durmadan ne yaptık? Küreğim. Başka alacak bir şey var. Yürüsene he. Yürüsene he. Yürüsene he.
Ana bir şey diyeceğim ama unuttum lan. Ona lan leopar doğurdu. Ona lan leopar doğdurdu. Lan ne oluyor lan burada? Aa, leoparımız var artık. Ne oluyor lan? Uf, ne oldu lan daha demin? Oh my god'lık bir durum. Ne yapıyor ya bunlar? Ayıp ediyorlar ya. Misafirimiz orada. İki çift atıyoruz. Of. Ne kadar uzun sürüyor ya. Yeri kapatalım da yanları başka bir zaman kapatırız. Şu an zaten sıkılıyorum. Şu yerleri falan kazmaktan. Of. Gerisini de sonra tamamlarız artık. 9 chest. Şimdi önce yapılan yerleri koyalım. Böyle olmaz. Tam tam mı geliyor acaba? Tam tam geliyorsa koyalım. Böyle olmadı. Tam böyle olsun ya. Böyle olsun. Burada nasıl yaptık? Buradan başlıyor. Sonunda biter. Tamam. Şimdi birazcığını koyduk. Buraya da düşündüğüm iş aslında birazcık saçma bir iş. Buraya redstone işlerini koymak istiyorum. İşte buraya da bir yer yapabiliriz.
Siyah, oh my god. Elma gördüm. Ve çantam doldu. Yatağımız yakı. Önümden çekil. Şimdilik birazcık odun keselim. Odun kesmekten geberdik artık. Odun kesmeyeceğim. Siginlerden yapacağız. <laughs> Ya nasıl bir tane eksik olabilir ya? Bir tane var mıdır? Bir tanecik. Of be. Altınlar. Altınlar. Parantez gold yazalım. Gold. Koy. Elmas. Elmas. Parantez içinde diamond. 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 Redstone. Kızıl taşı mıydı ya? Kizil taşı. Ya Türkçe alırsak şey var. Yapabiliriz. I yapabiliyoruz. Yani kızıl. Yine I yapamıyoruz. Kizil taşı. Done. Vay be. Uf. Hala done diyor. Tamam desene be. Kizil taşı. Tası. Tası. Tasi. Neyse kizil taşı yazalım. Ey tahtalar. Başka ne olsun? Buraya mutfak yapalım. Burada bir tane mutfağımız olsun. Burada bir tane fırın alalım. Ocak. Bir de ocak diyor, fırın demiyor.
Güzel oldu ya. 2 3. 3. bölümden bence bu kadar yapmak bence çok iyi. Birazcık bunu keselim. Ne zaman tarım yapsak acaba ya? Hiç düşünemiyorum. Acaba. Acaba. Ne oluyor lan? Kim vuruyor? Kimse. Büyük kapatalım. Tamam, evet. Geldim. Geldim. Şu ışık niye çok yakılı değil ya? LED ışık. Göremiyorum. Evet. Ne kadar azını topladık. Daha 64'lük olmadı. Evet. 19 tane oldu şimdi aklıma da geldi. Da nerede lan bu evin kapısı? Nerede lan bu da evin kapısı? Burada ocak varmış da biz nasıl görmedik? Aklım almıyor, dersler bitmiyor. Felekten adamıysan yine mi büte kaldım? Ben ne diyorum ya? Videoda olduğumuzu unutan çocuk. Adamın bilgisayarında 20 FPS oynayıp kasmıyor diyorlar. Ben 50 FPS oynuyorum kasıyor diyorum. Bu ne ya? Bir de modlu oynasak artık bir 20 FPS oynarız. Yok lan şu an video atılıyor, o yüzdendir. Artık buralarda başka bir zaman kapatalım. Lag yerse. Şuraya da merdiven yaparız. Al sana işte. Aa, burayı şey yapmayız ama. <laughs> Kimse giremez. Sadece kapıdan girebilirsiniz.
Biz attık da bunları boşaltmadık ki. Kızıltaşı. Lapis lazuli. Saçmalıklar chest'te olsun bir de. Saçmalıklar chest yukarıda olsun. Ne var ki? He, bir şey yokmuş. Biz ekin ekmiştik ya. Bakalım ekinlerimize. Şuraya bir yere ekin ekmiştik. Unuttuk ekinlerimizi. Unutmadık da ben bir yerden farm yapmış mıydım diyorum. Ne, hepsi büyüsün, sonra alacağım. Hemen uyuyalım. Ki etrafta canavar da olmasın. Ki etrafta, ki etrafta. Hadi gece olmadı mı daha? Batıyor işte. Heh. İman. İman koçum iman. Abdestin gücüdür. Ben ne yapacaktım lan? Bu arada Ramazan özel bir video çekeceğiz. Başlangıcı, kapanışı de Ramazan bayramı. Artık öyle Ramazan videosu gelecek. Bayramlarda yeni videolar. O zaman daha çünkü kanalıma bir şey girmişti. O yüzden halledemiyordum. O yüzden video atamıyordum. Yani bildiğin kanalı açamıyordum ben. Tamam, artık açabiliyorum. Oh be, etti. Ama bütün tahtalar yetmez. Değil mi? 12 tane var. Belki yeter. Belki yeter. Hadi. 2, 6'sı gitti. 8 kaldı. Yetmiyor. Şansım ne güzel be. Aa, tuzak kapısı yaptım ben. Uf be. Diyorum, ne yapıyorum ben ya? Yok, biraz daha yaparız. Birazcık daha yaparız. 4 tane yetmez ki. Yeter belki. Dur, bizim odun kesmemiz lazım. Bir tane bile olsa odun kesmemiz gerekli artık.
Biraz keselim mi? Videoyu bitirsek mi diyorum ya bayağı. Yok ya. Farkındayım be. Bir sadece dedim. Biliyoruz. Mal değiliz. Kendine malla. Tamam oldu. Aa, olmadı. Keşke tuzak kapısı da yapmasaydık. Keşke tuzak kapısı yapmasaydık. <laughs> Sen gelme. Buna kırmasaydık. Tamam, çok güzel. Şekil dizayn oldu. Çit. Dizayn. Tamam, havalı durdu. Hiç havalı durmasa da çok havalı oldu. Hayrını yaptık mı burada? Hayrını yapmamışız. Bir tane var mı? Bir tane var. Demir ya. Direkt demir yaz. Bit. Kömür de yapmadık. Hepsi. Bütün her şey arka arkaya geliyor bana. Tam da 3 tane gerekliydi. Ama chestler öyle düşünmüyor. Taş, talar, taslar. Taşlar.
Var. Belki bir işe yarar. Belki. Kömür. Önce kömür. Sonra topraklar. Taşlar. Taşlar. Demir. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz.